Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. 2022 Mayıs ayı Oğlak Burcu kahve falı yorumu yapacağız bu videomuzda. Bakalım Oğlakları ne gibi sürprizler bekliyor, ne gibi gelişmeler olacak, ne gibi ipuçlarıyla kahve falımıza bakarak ipuçları vereceğiz arkadaşlar. Umarım baharın güzellikleriyle gelen Mayıs ayı bolluğu, bereketi, bol yeşilliği, cıvıl cıvıl doğa hayatıyla nasıl güzelleşiyorsa inşallah hayatımıza da aynı o şekilde güzelliklerle gelir arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu ve çok rahat geçireceğimiz bir Mayıs ayı diliyorum bütün burçlara. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yüklenecek videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım bu videonun altına. Oradan tıklayarak özel danışmanlık isteyen arkadaşlar mesaj atabilirler. Yurt dışından aynı şekilde mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi melek kartlarımız var. Onları karıştıracağız. Ve 3 tane kart seçeceğim. Mayıs ayı Oğlak Burcu adına. Bakalım melek kartlarımız nasıl mesajlar verecek. <laughs> Pardon, Oğlak burçları için. Mayıs ayı adına. Evet, karıştırıyorum. 3 tane kart seçtim. Evet Oğlaklar, bir planınız var, bir düşünceniz var. Gerçekleştirmek için biraz tedirgin oluyorsunuz ama bu tedirginlik kısa sürecek gibi. Çünkü önünüz arkanız aydınlık, yani netlik kazanacak bir düşünceniz var. Bu konuda araştırma ya da böyle daha çok zaman geçsin ya da olgunlaşsın düşüncesiyle hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Ama önünüz arkanız açık ve temiz. Şimdi <clears throat> Mayıs başı itibariyle gördüğüm kadarıyla Mayıs başında güzel bir rahatlama içine gireceksiniz. Suyunu iyice akıtalım. Akıtalım ki içeri dönüp şekli bozmasın. Evet. Yalnız bir duygusallık içine girebilirsiniz. Ne kadar akıttıysam yine içeri aktı arkadaşlar. Mayıs ayında hafif bir duygusallık yaşayabilirsiniz. Hayalleriniz var. Rahat bir Mayıs ayı başlangıcı yapacaksınız ve hayaller var. Yola gitmek gibi. Yol düşüncesi ya da gitmek istediğiniz yerlerin hayalini kurmak gibi arkadaşlar. Hayalini kurup rahatlıyorsunuz ya da bu hayaller sizi epeyce bir rahatlatacak gibi gözüküyor.
İki kişinin bir düşünce birliği var. Bir konu hakkında düşünce birliğine varacaksınız. Bu eşiniz olabilir, aileden biri olabilir, bir arkadaşınız, ortağınız olabilir, anne baba, kardeş olabilir arkadaşlar. Bir düşünce birliğine girip aynı şekilde hareket edeceksiniz diyebilirim. Bir haber gelecek. Bu haber yalnız size söylenme, yani sinirlenip biraz söyleneceksiniz de diyebilirim arkadaşlar bu haberle beraber. Bir söylenme, bir kızma durumu söz konusu ama çok yoğun değil. Haber aldığınızda hani ben demiştim, ben dedim de dinlemediler dersiniz ya, aynı o şekilde bir söylenme söz konusu. Bir tartışma yaşayabilirsiniz. Hafif bir tartışma olacak bu haberden sonra. Hem söyleniyorsunuz, ayrıyetten de başka biriyle bir hafif tartışma mümkün olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani bir tartışma içinde kalabilirsiniz. Yine oturuyorsunuz bir yerde. Bir plan içindesiniz. Sanki bir şey yapmak, bir harekete geçmek mi? Kaplumbağa var arkanızda aslında. Hani taşınmak da olabilir. İşle alakalı bir değişiklik de olabilir. Beklediğiniz bir haber var. O gerçekleşirse bunu yapacağım diyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Öyle bir gelişme yaşayabilirsiniz. Mayıs'ın ortasına dikkat diyebilirim. Çünkü burada bir tedirginlik, bir huzursuzluk görüyorum. Oğlak burçları için Mayıs'ın ortasına dikkat arkadaşlar. Sıkıntı içerisinde kalabileceğiniz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Üçüncü haftasının başı, ikinci haftasının sonu diyebilirim buna. Ya da bunalabilirsiniz içinde bulunduğunuz, belki hani bir çıkış yolu arar bulamazsınız ya. O şekilde bir bunalma ya da ruhen bir sıkıntı içinde olabilirsiniz. Biraz dikkat diyebilirim. İki tane balık ağız ağza vermiş. Yani iki ayrı fırsat var. İş başvurusunda bulunduysanız iki ayrı iş fırsatı olabilir. Ya da iki ayrı yerden alacağınız paranız varsa o parayı alıyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Geliyor yani. Ayrıyetten deve kafası gibi çıkmış bir kısmet var. Yalnızca kafası çıktığı için vakit var diyebilirim. Biraz vaktiniz var arkadaşlar buna. Anahtar meseleniz var. Bir taşınma, ev değiştirme ya da evle alakalı bir tadilat da olabilir. Araba alma da olabilir. Mayıs sonu olabilir bu. Mayıs başı da olabilir. Çünkü tam ortada çıkmış zamanını burada tam kestiremeyeceğim. Tam arada çıktığı için Mayıs başı da olabilir, Mayıs sonu da olabilir arkadaşlar bu. Y harfi çok fazla çıkmış. Y harfi sıkıntılardan, stresten ve sizi üzen, yoran bütün olaylardan kurtulacaksınız demek. Mayıs sonu itibariyle yaşadığınız bütün sorunlardan kurtulmaya başlıyorsunuz diyebilirim. Güzel bir haber alacaksınız Mayıs sonunda tekrardan. Çok güzel bir haber, tertemiz bir haber geliyor. Şimdi tabağımıza geçiyorum.
Sıkıntılarınız yavaş yavaş gidecek. Yavaş yavaş baya biraz sabretmeniz gerekecek arkadaşlar. Yalnız burada çok güzel bir balık çıktı. Bir kısmet var size. İki tane balık fincanda çıktığı gibi tabakta da iki tane balık çıktı. İki ayrı iş fırsatı çıkabilir karşınıza. Alacağınız yerler varsa aynı anda iki yerden de para gelebilir. Bunu söyleyeyim ama iş gibi gözüküyor. Sıkıntı azı gitti, çoğu gitti, azı kaldı diyebilirim. Yatan bir hasta var. Aileden biri ya da yakın bir akraba olabilir. Onun haberi gelecek. Biraz ağır olabilir durum arkadaşlar. Toplu bir para gelişi var elinize. Tekrardan bu balıklar haricinde bir para gelişi görüyorum. Bir de bir insanın gelişi var. Telefon ediyor. Telefon haberi gelecek. Telefonla konuşma. Bayağı uzun bir konuşma yapacaksınız biriyle ama temiz bir konuşma olacak bu. Bayağı uzun, temiz bir konuşma yapıyorsunuz. Sıkıntınız belli bir zaman sonra parçalana parçalana atacak, gidecek yani. Sıkıntıyı atacaksınız ama hani böyle yavaş yavaş ve sıraya girer ya bazı sorunlar. Gelir böyle üstünüze. Aynı şekilde sıraya girip sizden uzaklaşacaklar. Parça parça atacaksınız. Arka arkaya ve rahatlama gözüküyor. Ondan sonra rahatlayacaksınız. Söyleniyorsunuz bir konuda. Bir şeye sinirlenip söyleneceksiniz Mayıs ayında. Bir mesele, haber gelecek. Burada da çıkmış arkadaşlar. Fincanda da vardı. Bir haberin gelişi var ve bu haberle söylenmeniz söz konusu. Başka bir balık daha çıkmış. Geliyor bir balık. Yalnız bu gelen para geliyor demek burada. Böyle hani açığı olur ya, delik kapatmaya yarayacak diyebilirim. Delik kapatacaksınız. Bayağı bir ve derdinize derman olacak diyeyim. Bütün ne varsa temizleyebilirsiniz. Çünkü geldiği gibi gidiyor. İki ayrı konuşma var sizin hakkınızda ama temiz konuşuluyor. İki ayrı yerde konuşuluyorsunuz diyebilirim. Ama bunlar temiz konuşmalar, yani dedikodu gibi değil. İyi konuşma, yani hakkınızda iyi konuşuluyor diyebilirim. Bunu açıkça söyleyebilirim arkadaşlar. Telefon görüşmeleriniz var. Mayıs ayında bol bol telefon görüşmesi, uzun telefon görüşmeleri yalnız yapacaksınız. Hep böyle görüşüyorsunuz ve uzun uzun görüşüyorsunuz. Sanki uzakta olan birileriyle uzun sohbetler, hatta bir kişiyle birkaç kere birkaç hani üst üste görüşmeler yapabilirsiniz diyebilirim burada. Üst üste görüşmeler çıkmış biriyle. Birkaç kişiyle de telefon görüşmesi ama uzun görüşmeler yapıyorsunuz. Evet, fincanımız bu kadardı. Şimdi kartlarımızdan gelen mesajlara bakalım. Bakalım kartlarımız ne gibi mesaj veriyor.
Arzu ettiğin sonuç çok yakın bir gelecekte gerçekleşecek. Sabırlı ve inançlı ol ve zorla oldurmaya çalışma. Yani istediğiniz şeyler gerçek olacak, sabretmeniz gerekiyor diyor arkadaşlar kısacası. Sabır her şeyin başı diyebilirim. Sabredin, istediğiniz birçok şey gerçekleşecek. İkinci kartımız. Şimdi öğrenme, çalışma ve bilgi toplama zamanı. Öğrenciliğin tadını çıkar çünkü gelecekte bilgini eyleme dökeceksin. Yani her ne yapmak istiyorsanız öğrenebilirsiniz. Öğrenebileceğiniz bir dönemdesiniz. Öğrenme aşamasından geçeceksiniz ve ileride bu öğrendikleriniz size büyük kar, büyük fırsatlar, büyük imkanlar getirecek diyor. Çünkü getireceği için, büyük fırsatları getireceği için bugünleri çok iyi değerlendirin, çok iyi öğrenin, o fırsatları yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne alabiliyorsanız alın bugünlerde, çünkü ileriki günlerde aldığınız her şey size kar olarak geri dönecek, bilgi olarak. Hayatında yeni fikir ve durumlar ortaya çıkarmak için iyi bir zaman. Seni izliyor, sana rehberlik ediyor ve bu değişimler sırasında seni koruyorum. Yani şu anda fikir üretmede çok açık bir durumdasınız arkadaşlar. Açıksınız, fikir üretebilir, bazı sorunlara çözümler bulabilecek kadar yoğun, ince düşünebilirsiniz. Düşünceleriniz açık olacak. Temiz bir zihinle düşüneceğiniz için de o sorunlara çözümleri bulabilirsiniz. Şu önümüzdeki Mayıs ayı zihninizin açık olacağı ve bütün sorunlara çözüm bulabileceğiniz bir dönem olarak gözüküyor arkadaşlar. O yüzden hani sorun yaşıyorsanız sakın karamsarlığa kapılmayın. Çünkü çözümü bulabilecek zekaya ve kapasiteye sahipsiniz demeye getiriyor burada bu kartımız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.